Merhaba arkadaşlar. Bugün sizdeki Brawl Stars hilesini göstereceğim. Yani bilmem, ben açtıydım. Sizin de görmenizi istedim, beğendiyseniz bakın diye. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yapıyoruz. Um, Midacık falan diyor ya ora ee, ne diyor? Ne diyor buradan? Arkadaşlar iki dakika videoyu kesiyorum. Arkadaşlar Brawl Stars'daki hile hile yapmadım ama sizlerle birlikte e, Roblox'tan bir tane video çekiyorum. Bir tane kas oyunu var. Onda e, ben elli bin yapmayı düşünüyorum. elli bin kas. Ama saçını az sürecek. Yani biraz da adam döverik. Görürsünüz. İki dakika şöyle çıkalım. Hepsini temizle. Tamam. Şimdi olmalı normalde. Evet arkadaşlar, yani bayağı bir video çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bir de like atmayı unutmayınız. Şu anda hmm, hmm, Muscle Legends. Şuraya girelim de bari birileri beni öldürmesin. Devasayım, devasa devasa. İnsan görse vay be der. O kadar büyüküm arkadaşlar, göreceksiniz. Giriyorum şu anda. Oyuna giriyor. Arkadaşlar. Oyunda bayağı güçlüyüm, ben kendimi küçültmek istiyorum da. Oyun oyun bak oyunda beni, beni direkt dövüyorlar. Çünkü benim internet arkadan arıyor. Ve oyun beni arkaya atıyor. Arkadaşlar kaslarıma bakın şurada. Şu yanda gösteriyor zaten. Elmaslarım ben bir bit ben bir bitlik yere girebiliyorum. Ve bit yaptım. Şuraya girebiliyorum. Girerim. Kim varmış? Hiç kimse yok zaten, gidemiyorum ben. Arkadaşlar şu anda kasım kırk yedi bin K. Şuradan kendimi güzel büyüteyim. Şuradan on iki yapalım. Ay bak böyle bile güçlü yani Dur dur. Dur. Hayır. Biz burada video çekiyoruz. Yok değil. Arkadaşlar şaşlık için şaşlık videoma abone bir de like atmayı unutmayınız. Şu anda yapıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar elli bin olduğumuzda biraz adam döveceğiz. Yani ben seviyorum adam dövmeyi. Hızımız bilmem, bakalım şuradan. Agilist bir buçuk K. Arkadaşlar gücümüz şu anda ben yüz Legend'ım, yani oyunun en son güç, güç güçlü olan kişisi. Yani oyunun en güçlüsü demiyorum. Oyunun ee, ne bileyim birinci de God mu ne bir şey. Şu anda ben yüz Legend'ım. Gidip birazdan bakacağız ve şu anda kasım kırk yedi bin. kırk sekiz bine geliyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz altmış üç altmış iki falan kasıyorum. Yani e, ne bileyim. Alakası. Hadi. Arkadaşlar bu, e, bu, bu arada yanımda petlerimdeki levellere bakabilirsiniz. Şuradaki petim on iki level. Şuradaki petim ise on yedi level. Onların ikisi bana biraz daha kas veriyorlar. Evet arkadaşlar bakın altmış dört altmış dört kasıyorum ya. Aa, bu arada kırk sekiz bin olmuşuk. Biraz adam arkadaşlar şu anda az bir şey konuşmayacağım. Kasımızı yapalım. Arkadaşlar elli bin yaptığımda videoyu geri başlatacağım. Arkadaşlar şu anda elli bin kas oldum. Ee, şuradan gelimi küçülteyim. Tamam. Arkadaşlar şu anda elli bin K'yım. Ay biraz adam dövelim. Arkadaşlar biraz adam dövelim. Mesela şunu dövek. O ne? Dövdük. Adamın içinden geçtik. Ee arkadaşlar elli bin K olma gücü budur.
Oy, burada bir sürü adam var. Dövelim mi onları? Onlara yetişebilirsek. Şu dev adamı döveceğim ben. Hop. Aa, uçtu araya. O zaman arkadaşlar şurada şurayı size göstereyim. Şurada hem kas kasıyorsunuz hem de hız. Hem hız hem kas. Aa bak şurada bir tane adam da yapıyor yanında şuradaki. Aha arkadaşlar bak ona bulaştı değil mi? Koyalım. Hop bye bye. Okey attık. Bye bye. Arkadaşlar yani biz o kadar acayip güçlüyüz. Şu adama da tek atarak. Hop vurduk. Uçtu. Uçtu. Yani o birazdan e, arkadaşlar şey gelecek. Şey yapma şeyi e, var ya hani randa çıkma şeyinde ben videoyu geri başlatacağım. Evet arkadaşlar. Daha gelmedi ama ben sizlere göstermek isterim. Şurada bazı adamları döveceğiz. Mesela şuna biz uçurduk. Hop uçtu. Nereye uçtu be? Şu adama tek atarız. Oy. Ay hız kasıyor ya. Pah, bir vurdum kafası büküldü arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şuradaki bütün kasları göstereceğim. Şurada yaptığımızda şöyle oluyor. Bakın. Şöyle büküyor. Kakılıyor. Bükülüyor, kakılıyor. Şuradaki de um, bakalım deneyeceğiz. Sanki bu da aynı. Çünkü da aynı. Allah Allah. Bu da aynı ya. Bu da mı aynı? Arkadaşlar basıyorum olmuyor. Ah oldu. Bu da böyle. Da, daha çok kas veriyor yani. Anlamında. Sizin için daha çok verebilir. Benim için daha çok vermez. Aa şu kas şeyi başladıydı mı? Yoksa benim gözümden mi kaçtı bilmiyorum arkadaşlar ama İnşallah başlamamıştır. Şu adamı dövelim, çok yer kaplıyor. Öyle bir çok şeyim ki. Öl. Öldü. Arkadaşlar bir de ben o adam gibi boyumu uzatsam var ya. Nasıl şey oluyor, nasıl? Arkadaşlar şu anda koşuyorum. Ve adam oyunu bitirmiş. Adam oyunu bitirmiş. Ama hiç olmaz çünkü biz elli bin kayık ya.
Hadi be verdi. Tamam. Arkadaşlar vallahi bu oyundan herkesi kapatacağım, bitti artık. Gelsin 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 gelsin. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Şu tanka bak, çok artistik yapıyor. Yes. Dur şimdi bana artistik yap ama vurduğunda uçarsın ama. Hadi gör lan. Adam ne yapıyor? Adam uçuyor gidiyor. Bug olmuş arkadaşlar. Adama bak. Adama bak. Yere değmeden zıpladı. Abi ben oraya çıkayım. Adam şöyle şöyle uçuyor ya. Arkadaşlar bir daha Roblox videoları ya da Brawl Stars videoları gelmesini isterseniz aşağıdan like atmayı unutmayınız. Bugünlük video bu kadar yeter. Kanalıma, ab- kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bir de yorum atmayı unutmayınız. Bay bay.